Nereye gidiyoruz oğlum?
Şuraya.
Kahvaltıya değil mi?
Evet.
Bağırma, hayır. Burada bağırma Çınar Ata. Yumurta mutlusu. Sen ne yiyeceksin kahvaltıda? Hı? Ama söylemedin Çınar Ata.
Yumurta yiyeceğim.
Başka? Burası biraz yüksek. Elimden tutmak ister misin Çınar Ata?
Evet ama
Hı.
ben
Dur babanı da bekleyelim.
kendim bilmeyim.
Dur, hayır.
Değil mi? Anne bak. Bunlar ne?
Bunlar ağaç oğlum. Hadi inelim. Tut elimi.
Ne? Şuradan da inelim.
Tamam, oradan da ineceğiz. Tut elimi.
Ama ikinci olmadın, yeterli tekerli olmadı.
Hı. Gel.
Elimden tut, bana gerek yok.
Ama sen dikkatli inmelisin Çınar Ata. Aferin. Buradan da dikkatli in. Ben inip sana bakayım mı aşağıdan böyle? Hı?
Anne. Anne! Şuraya gelse de oradan isteyeyim.
Şuraya mı ineyim?
Evet.
Olmaz ki, sen gel birlikte inelim.
Ama oradan istiyorum.
Ben orada tek başıma korkarım Çınar Ata.
Ama oradan.
Senin de gelmen lazım.
Ama seninle oradan istiyorum.
Ama ben korkarım. O zaman ben tek gidiyorum.
Oradan.
Hadi gel.
Ama sen.
Fıtı fıtı in, tamam mı? Ay böcek mi var orada? Gel fıtı fıtı in. Bizim şansımıza bir de sivrisinekler çıkmış tam bu dönemde arkadaşlar. İneyim ben şöyle.
Böcek, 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 böcek.
Hani böcek böcek gel.
Anne gelemez.
Gördüm ben orada, gördüm, tamam.
Babası geliyor.
Baba da geliyor. Gel şuradan gidelim.
Burada, burada, şurada yapar. Ama
Koş, buradan gidiyoruz. Gel gel gel.
Hı hı. Ne dedi baban Çınar Ata? Ne dedi? Ne dedi oğlum?
Ama bu yardım ne?
Orası başkasının odası, gel.
Ben oradayım. Bu yardım ne?
Hepsi oda onların.
Ama bu yardım bilmiyorum.
Bak ben nasıl gidiyorum Çınar Ata. <laughs>
Anne!
Efendim?
Gelemem.
Geldim hemen. Ne göstereceksin? Ay çiçekler çok güzelmiş Çınar Ata.
Rengarenk.
Rengarenk. Sana burada fotoğraf çekeyim mi? Çınar Ata şuna bak. Gördün mü salyangozu Çınar Ata? Gördün mü gerçekten?
Evet ama bunlar da vardı. Çok güzeller. Bunları Allah vermiş bize.
Evet, bunları Allah vermiş bize. Çok güzel değil mi?
Çiçek demesi şimdi.
Çınar Ata bunlar dut mu? Aa, ben bunları akasya ağacı zannediyordum arkadaşlar. Dutmuş bunlar.
Anne. Çiçek demesi
Bakın.
burada
Çınar Ata bak, bunlar dutmuş ama daha olmamış oğlum.
nasıl olmamış?
Çünkü daha olmamış. Burada ne var Çınar Ata?
Arkadaşlar.
Ama neden giremiyoruz?
Ama beğenmedi mi?
Ama daha yıkamayalım. Hava soğuk, buz gibi. Gel.
Ama
Denize gittik ya. Tamam hadi bir kere değil o zaman. Tamam gel.
bu da yiyeceksin.
Hayır olmaz. Daha elini yıkayamayız.
Bu da elimizi.
Bak burası da çocuk havuzu küçük. Bak flamingolara da bakalım mı Çınar Ata?
Anne, bunlar ördek.
Onlar leylek olabilir.
Leylek ördek.
Tamam, ördekle leylek çok farklı bir şey Çınar Ata.
Anne bu da mı?
Hı hı.
Türkiye Mahallesi.
Günaydın.
Günaydın.
Hadi gel babana bakalım.
Kahvaltıdan sonra bilek güreşi yapacağız. Tamam mı?
Ama.
Çok çalıştım. Yeneceğim bu sefer seni. Sen kahvaltı ettin mi?
Yaptın mı kahvaltını? Yapmadık daha değil mi?
Evet.
<laughs> Gel Çınar'ım. <clears throat> Umarım burada yumurta çıkar. Çıktı. Çınar Ata. Yumurtalar oğlum. Kaç tane yiyeceksin?
Çok yiyeceğim.
Çok. 2 tane mi çok? Bir tane mi çok?
Göster bakalım iki.
Ama çok.
10 tane yumurta yiyecekmiş Çınar Ata. Hadi bunlardan da bal alalım.
Ne?
Şunlardan.
Ne?
Onu babana, tamam mı?
Baba, baba, bunu buldum.
Gel hadi tabağımızı yapalım.
Ne bana ne
Tamam gel oturalım.
Ne bana da bunu. Bana balım nerede?
Balın burada bak. Al balını. Sen balını al, bir yere otur, ben sana yumurta alıp geleyim, tamam mı?
Bak kendime bunu seçtim.
Evet, aferin sana. Hadi otur, ben geliyorum.
Anne, evet bunu
Bunların ikisinin beyazı Çınar Ata'ya. Bizimkiler de bu şekilde.
Anne.
Ye hadi Çınar Ata bunları da.
Baba, balı ver, balı ver. Bana ver balı.
Hadi yumurtalarını bitir. Tamam. Su mu aldın Çınar Ata sen? İç hepsini bitir. Gel, gel.